Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Bugün şükür ve hamd arasındaki fark nedir onu konuşalım. Diyelim ki bir markete girdik meyve sebze alışverişi için. İhtiyaçlarımız olanları aldık. E, kasaya gelip ödeme zamanında işimiz bitince görevli bize dedi ki size bir ikramda bulunmak istiyoruz. Meyve ikramı, bunu alınca kim olursa olsun teşekkür ederim diyor. Şükür genel, herkes teşekkür edebiliyor. Şükür verilen nimete teşekkür iken hamd teşekkür ettiğin nimetteki kemalat-ı ilahiyeyi fark edebilmenin adıdır. Şükür bir mana ile avama mahsus iken, herkes yapabilirken hamd ise özel insanlara mahsustur. Herkes hamd edemiyor. Herkes şükredebilir fakat herkes hamd edemez. Yani bir nimete karşı herkes teşekkür ediyor ama herkes şuurlu bir şekilde hamd edemiyor, namazını kılamıyor. Hamdin en meşhur manası sıfat-ı kemaliyeyi izhar etmektir. İşaretül İcaz sayfa on yedi.